Vücudumuzdaki benler oldukça önemli çünkü bizim melanom dediğimiz bazı deri kanserleriyle karışabiliyor. Bu deri benlerini takip etmek için özel aletler kullanıyoruz, dermoskopi gibi. Vücudumuzdaki benler kahverengi, siyah olabiliyorlar. Bunları takip etmemiz çok önemli. Aylık olarak sizin mutlaka vücudunuza bakmanızı, var olan benlerinizde renk, şekil veya büyüklük değişikliği varsa bize gelmenizi rica ediyoruz. Yine biz de yıllık olarak check-up'larla benlerinizi takip ediyoruz. Burada önemli olan melanomla normal deri beninin karıştırılmaması. Çünkü ikisi birbirine çok benziyor ama melanom oldukça hızlı giden, iç organlara yayılabilen bir deri kanseri. Ama deri görülebilen bir organ ve böyle olduğu için takip etmek önemli. Eğer bakarsanız görürsünüz. Gördüğünüz zaman da bir dermatoloğa başvurduğunuzda erken teşhis ve erken müdahaleyle hayat kurtulur.